3 ay süreyle olağanüstü hal kararı alınmasına yurttaşlar da destek verdi.
Mecburuz.
Asla prim vermiyor.
Vatandaşa herhangi bir tepkisi veya etkisi olmayacaktır.
Değerli kardeşlerim, silahlı kuvvetlerimiz.
Vatandaşın yararına olan bir şeydir.
İlk defa böyle bir şey yaşadık. İlk defa böyle zor zamanlarda biz de bu anları yaşamış olduk yani. Alınan karar tabii ki Cumhurbaşkanımızla, hükümetimizle, devletimizle beraber alındı. Biz bunu onaylıyoruz.
Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimini protesto için Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan vatandaşlar, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası yaptığı OHAL açıklamasını meydana kurulan dev ekranlardan izledi.
Şöyle, ben ilk defa karşılaşıyorum bir genç olarak. Tabii kimse istemez böyle bir durumla karşılaşmak ama ülkemizin daha ferah, daha aydınlık, daha güzel bir geleceğe adım atabilmesi için olağanüstü hale evet diyorum. Yani güzel bir karar alındı.
Erzurum'da meydanları boş bırakmayan vatandaşlar kararı olumlu karşıladı.
Ülkemizin ben zafiyet gösterdiğine değil de tam tersine daha da güçleneceğine, içimizdeki o hainlerin şu anda çıkmasının bizim için dezavantaj değil de avantaj olduğunu düşünüyorum.
Van'da ise alanı terk etmeyen yurttaşlar huzur ve güven istiyor.
Darbecilerin temizlenme vaktidir. Şu an itibariyle başladı. 3 ay içerisinde de yani kendisinin de beyan ettiği gibi inlerine girerek virüs olan bu, bütün bedeni sağlam sarmış olan bu virüsü temizlemek için 3 aylık müsaade istiyor. Yani bence yapılması gereken de buydu.